Herkese merhaba, ben Aysun Kaçtoğlu. Yeni bir video ve yeni konuyla tekrar bir aradayız. Bugün size hiç duymayanlar için, yeni başlayanlar için ve bize çok fazla sayıda gelen soruya cevap olması için Access Consciousness, yani bilince erişim prensibi ve Access Bars'la alakalı sahip olduğumuz tecrübeleri ve bunlarla ilgili çıktılar konusuyla biz birkaç, biraz detay aktarmak istiyoruz. Eğer hiç bilmiyorsanız size ışık olsun, içindeyseniz de şekillen, yolunuzun şekillenmesi için katkı sağlasın e, arzu ediyoruz. E, öncelikle e, hem sistemde olan eğitmenler hem de kurucular kendi aralarında iletişimdeyken e, prensiple alakalı konuşurken kısaca Access diye e, konuşurlar. Hiç Access Consciousness demezler, biraz uzun olduğu için. Dolayısıyla sosyal medyada gördüğünüz paylaşımlarda kısaca Access denmesinin sebebi bu. Yaklaşık otuz küsür senelik bir geçmişi var ve sanıyorum yüz seksen küsür ülkede e, yer alıyor. Ben de yaklaşık yedi senedir bu prensibin bir şekilde eğitmen olarak parçasıyım. E, son on senede çok ciddi bir yükselişe geçti bu prensibin bilinirliği. Nedeni ise tabii bunlar hep benim kendi bakış açım. E, Access'in felsefesini anlayabilecek bilinç seviyesinin henüz oluşması. Aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Ne demek prensibin felsefesini anlamak için ihtiyaç olan bilinç seviyesi? E, hani kıymetli cümleler okuruz çoğu zaman internette ya da sosyal medyada. Onlardan birisi, yani tam kelimelerle böyle olmasa da şöyle. Hayat senin sahnen, dünyada bir illüzyon. Senin algı seviyen, farkındalık yeteneğin hangi boyuttaysa, dünyayı da algılama şeklin ve ortaya koyduğun eser bununla eşdeğer. Bu da hayatın bilinçle ve farkındalıkla yaşamının tanımı. Herkes için farklı ancak orta payda da belirlenmiş bir kullanım kılavuzuyla öğrenilen bir hayat akışının dışına çıkıp kendim için ne istiyorum tam olarak sorusunun e, sorulmasıyla başlayan bir yolculuk. Dönelim Access'e. Eğer bu prensiple ilgilenmek istiyorum, merak ediyorum, kendimle çalışmak için bu öğretiyi kullanmak istiyorum dediğiniz noktada deneyimleyebileceğiniz akış Access Bars ile başlıyor. Bu seansı bireysel olarak deneyimleyebilirsiniz ya da bunun eğitimini alabilirsiniz. Detaylara girmeden önce altını ciddi şekilde çizmek istediğim bir bilgi var. Eğer bunu kavrayamazsanız Access'i anlamanız ve içselleştirmeniz çok mümkün olmayacaktır. Dünya üzerinde var olan prensipler gibi çizilmiş, belirlenmiş, tanımlanmış akışları bulunmuyor. Kişinin kendini ve öğretiyi keşfetmesiyle şekillendireceği bir yapı tasarlanmış. Odağında yargısız hayat, Özgürlük, farkındalık, akış, seçim ve soru sormak var. Burada önemli ve kıymetli olan da seçeceğiniz rehber, yolda size eşlik edecek, sizi tonda tutacak olan kişi. Neden önemli bu konu? Çünkü Access, e, koçluk gibi araçlar ve yapılması gerekenler gibi tanımlarla anlatabilen bir teorik prensip olmadığı için ancak kişinin hayat dokusu bunu yansıtıyorsa çalışan bir gücü var. Derin, çok güçlü ve hiçbir öğretide olmayan değişim kapasitesi, tabii bu benim bakış açım. Yani içinden geçtiğim onlarca prensibin arkasından söyleyebileceğim bir aktarım. Bir meslek olarak seçilip yapılabilir, her konuda olduğu gibi. Sadece bu şekilde yapılan seçimle ortaya çıkan yaratıma, enerjiye ve rehberliğe bir bakılması ihtiyacını içerir. Sistemin içinde farklı alanlarda ve ihtiyaçlara odaklanarak derinleşecek segmentler olmakla beraber en eşsiz tarafı ise benim için holistik bir yaklaşım içerir, yani bütünsel. Yani zihin, beden ve ruh üçlüsünü hep içinde tutar. Size hemen hemen her videomda bahsettiğim bir konu bu. Eğer bu üçünü de içine alan bir akışta değilseniz her zaman geriye dönme ihtimaliniz masanın üstünde ve değişiyormuş gibi gelen şeylerin kökte değişmediğini gözlemlemek olası. Çok fazla kendimi anlatmayı seçmediğim bir odak alanım varsa da her geçen gün buna biraz daha fazla yer veriyorum değişimlerimle orantılı olarak. Dünyaya gelme amacım, misyonum dediğim noktada kadersel bir yapım var burada. Benim için her şey denge üzerine e, kurulu. Yani sadece bilgiyle, zihinle ya da sadece spiritüel akışla, yani ruhsal yapıyla ilerlemem hayatımda hiçbir zaman mümkün olmadı. İçgüdüsel olarak en bilinmezi hissedip bildiğim zamanlarda bile altındaki bilgiyi konfirme etme ihtiyacındaydım. Bir insan değişebilir mi? Evet. Ancak değişim zihin, ruh, beden çizgisinde olmalı. Ancak o zaman içselleşiyor. Öğrendiğim tüm prensiplerin içinde galiba bugüne kadar kalınma sebebim de buydu. Yıllar sonra anladığım bir bilgi tabii ki. Eğer bilgi ve teori odaklı bir prensipse meditasyon öne sürülüyordu. Tam tersi ağırlıklı bir spiritüel prensipse altındaki bilgi tam olarak ihtiyacımı gidermiyordu. Bu yaklaşım ihtiyacımı bulduğum prensipte tüm hayatımı değiştiren bir yolculuğa çıkardı beni. Başladığım zaman henüz farkında olmadığım. Dönelim en başa. Access Bars bireysel seans, Access Bars eğitimi ya da Access beden prosesleri eğitimi ilk tanışabileceğiniz alanlar.
E, Access Bars başa dokunularak yapılan bir enerji çalışması, otuz iki nokta. Bunlar nöronlar ve e, biyopsi dediğimiz sinir uçlarına dokunarak yapılan bir akış. E, sanıyorum yetmiş ila seksen beş dakika arasında bedenin müsaade etme şekline göre değişiyor. E, limbik sistem ve tüm yukarıda joystick dediğimiz bölümde gerçekleşiyor. E, oldukça kıymetli ve bilinçaltı çalışması için çok fazla çıktısı olan bir protokole sahip. Beden prosesleri ise Bars'la beraber, yani Bars joystick dediğimiz o ana merkezi değiştirirken ve bilinçaltını e, temizlerken, bedense, beden prosesleri dediğimiz taraf ise bedeninizin içindeki e, sistemlerin, organların arasındaki tüm akışların ve enerjinin elektrik sisteminin yeni baştan yapılanmasını sağlıyor. Onun için ikisinin bir arada olması oldukça kritik ve önemli. Ee, bu videoyu hazırlarken e, iki bin on üç Aralık ayından itibaren en başta kendim olmak üzere, daha sonra da iki bin on dörtte tüm dünyayı dolaşırken ülkelere göre insanların soruları, konuları, odak problemleri, coğrafyaya bağlı davranış eğilimleri, durumlar ve bunun gibi böyle şeklinde bir data oluşturmaya başladım. E, burayı açtığımız zaman, yani Access Türkiye'yi kurduğumuz zaman bu data danışanlarımın yolculuklarının, değişimlerinin, gelişimlerinin, savrulmalarının yer aldığı bir data haline geldi. Çünkü her ülkenin farklı jeopolitik yapısı olduğu için toplumsal etkileri de çok farklı olduğunu hem gözlemledim hem de burada çalışırken birebir şahit oldum. Bugüne kadar oldukça ciddi bir datamız var. Yaklaşık sanıyorum dört bin beş yüz kişi olduk. otuz bine yaklaşan bir terapi geçmişimiz var. Onun için buradaki yolculukta hem bir analitik datamız, analitik bir datamız var, hem de aynı zamanda kişilerin değişimiyle alakalı da çok ciddi bir tecrübeye sahibiz. Her ne kadar öğretim içinde bu kadar, bu kadar anlattığımız gibi özgür bir akış varsa da az önce paylaştığım datadan yola çıkarak Türkiye'nin ve Türklerin ortak paydada ele alınabilecek bir davranış eğilimi ve toplumsal yapı etkilerini taşıyan bir prototipi var. E, bu öğretim içinde anlatılan bir bilgi değil ama dediğim gibi tüm dünyadaki sınıfları gezerken kişilerin sorularıyla e, kurucusunun yaptığı fasilitasyonları dinlerken hep altını çizdiği bilgilerden birisiydi. Dolayısıyla e, Access Bar seansını bir süre deneyimleyen bir kişiye e, Access beden terapisini e, yapmak konusunda e, öneride bulunan bir duruşumuz yok. Bedenin de yapılan çalışmaları algılaması için bir farkındalığa ihtiyacı var. Yani dolayısıyla ilk önce çalışmayı Access Bars'la başlatmayı tercih ediyoruz. Tabii bu bizim seçimimiz. Bu bir kural ya da bir akış değil.
Bu bilgiyi yurt dışında farklı sınıflarda hem deneyimledim hem de insanlarla konuştum. Mesela bir Amerikalı için böyle bir sıralama hiç önemli değil. Ee, peki o zaman neden bizim için farklılaşıyor bu bilgi? Çünkü konuştuğumuz lisan ve toplumsal yapımızın temelinde çok güçlü iki tane kavram var. Birisi yargı, diğeri ise kontrol dinamiği. O yüzden de bedenin kendini serbest bırakması ya da teslimiyete geçmesi için öncelikle zihnin yani beynin bir süreçten geçmesi bu akışı kolaylaştırıyor. Peki o zaman Access Bars eğitimi aldım ben. Diyelim bu yolculuğa başladım. Sonra ne yapabilirim? E, Foundation eğitimi alabilirsiniz. dört günlük bir eğitim. E, farkındalık ve çok fazla enerji dünyası ile ilgili alt konularda çok derin bilgiler veren ve farklı soru teknikleri ve farklı proseslerle günlük hayatınızda uygulayabileceğiniz araçlara sahip. Bakış açınızı değiştirmeniz için ihtiyacınız olan data kısacası. Ee, Access Bars eğitiminden sonra aslında hem beden e, dünyası hem de felsefe, zihin ve bunları devre dışı bırakabilme yolculuğu eğitimlerin çerçevesi tamamıyla etki alanına göre farklılaşarak ortaya çıkıyor. Yani kişinin e, izin verme, alıp kabul etme dinamiğine göre. Ancak önemli altını çizmek istediğim konu, daha önce de belirttiğim gibi kiminle yola çıktınız ve bu çalışmayı nasıl şekillendirdiğiniz. Çünkü bu olmadığı sürece felsefeyi de, değişimi de gözlemlemek çok mümkün olmuyor. Bunu da tecrübelerimizden yola çıkarak söylüyoruz. Yani bu çalışmalardan sonra sahip olduğunuz değişimlerle ilgili o reaksiyonlarınızda ne yapmak ihtiyacında olduğunuz, nasıl bir yönlendirme sizi rahatlatır, savrulmadan merkezinizde olarak nasıl buraları atlatabilirsiniz? Dolayısıyla bunun içinden geçen bir tecrübeye ihtiyaç duyuyor cevap bulunabilmesi için. Ne öğrenilebiliyorsa sürdürülebilir olması gerekiyor. Ee, ömrünüz boyunca egzersiz yapamazsınız. Her gün bir çalışma yapmak sağlıklı ve sürdürülebilir bir akış değil. En azından gözlemlediğim ve kendi hayatımdan çıkarttığım sonuç kolay da çalışmıyor. O yüzden içselleştiremediğimiz bilgi de bedeninizde dönüştüremediğiniz bilgi de değişim getirmez. Bana göre önemli bir süre birebir yapılacak olan Bars çalışması ve arkasından gelen beden çalışmaları kişinin kendini ve bu prensibi algılayabilmesi, değişimi gerçekleştirebilmesi için katkı dolu bir dünya ve akış. Bundan sonra devam edeceğiniz yolculuk Access'in içinde ihtiyacınıza göre değişebilir. Ee, enerji sınıfları var, Doktor Dain Heer'in hazırladığı. Segmentasyon sınıfları var, özellikle bir konuda derinleşmek istiyorsanız. E, farkındalıkla derinleşmek istiyorsanız da ana lisan sınıfları mevcut. Yani dediğim gibi holistik, tabanı çok geniş, ihtiyacınız olan her bilgiyi bulabileceğiniz bir dünya. Hayatınızda size sonsuz katkı sağlayacak Access sayfasının kolaylıkla, akışla, huzurla, mutlulukla, bolluk ve bereketle yaratılması dileğimle. Şimdilik sevgiyle kalın ve hoşça kalın.